Evet, bugün sizlere store perdeden, zebra store perdeden nar lekesi nasıl çıkar onu göstereceğim. Öncesinde denedim. Şuraları falan bir sildim. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye denedim. Şurada bakın şöyle nar lekeleri var. Dün akşam nar ayıklarken oldu. Şuralarda lekeler var. Net görünüyordur umarım. Şuralarda yine çok ufak lekeler var. Ben öncesinde şu kısmı sildim. Zaten ıslak şu an, renkten de anlaşılıyor. Şimdi şuraları sileceğim. Şöyle bir göstereyim. Şu şekilde nar lekelerimiz var. Şimdi nasıl siliyorum? Bir kaba sıcak su doldurdum ve içerisine bulaşık makinesi tableti attım. Hangisinden attım onu da göstereyim size. Yani herhangi bir bulaşık makinesi tableti olur diye düşünüyorum. Benim kullandığım şu. <laughs> Zaten içine de düştü. Tekrar göstermek için size şöyle göstereyim. Elimden kaydı az önceki. Şunu kullandım. Şunu kullandım ve bir diş fırçasıyla, şu şekilde bir diş fırçasıyla temizledim. Tekrar uygulamalı olarak göstereceğim. Eğer telefonu bir elimle tutup bir elimle yapabilirsem bakalım. Evet, devam ediyoruz. Şu şekilde o düşen tableti de bir karıştırdım ben. İçine düşünce zaten direkt patlıyor kendisi. Şöyle diş fırçamı içinde karıştırdım. Şimdi aslında bir elimle arkasından tutup destek verip diğer elimle sildim az önce. Bakalım yapabileceğim mi? Şimdi şu kısımlar nar lekeli olan kısımlar, görüyorsunuz. Elimle tutmam gerekiyor arkadan. Ama şu an telefonu sabitleyecek bir yer olmadığı için şu şekilde de yapabilirim. Cama en azından destek veririm arkasını. Evet. Şöyle net umarım görünüyordur. Şu şekilde tutmaya çalışacağım. Evet. Biraz daha ıslatayım. Fırçam kurudu.
Diş fırçası ince olduğu için fırça kısmı çabuk kuruyor. O yüzden sık sık ıslatıyorum. Evet. Şu şekilde sildiğim kısmı görebilirsiniz. Lekeler çıktı. Şimdi şurayı sileceğim. Şöyle netliyor mu lekeleri? Arkada da çok güneş var. Umarım gösteriyordur. Yani store perde gerçekten temizliği zor gibi görünse de özellikle nar lekesi aslında zorlu bir leke olmasına rağmen bu yöntem işe yaradı. Fırçanın şöyle arka kısmını da göstereyim. Tekrar ıslatıyorum. Biraz bastırarak yapıyorum ki çok uzun sürmesin video. Şurayı da yaptıktan sonra bitireceğim. Umarım görünüyordur. Şuradaki leke. Evet. Nar lekelerimizden perdemizi kurtardık. Şöyle bakalım. Şu kısmı sildik. Şu kısımları sildik ve lekemiz geçti. Şurada ufak bir lekemiz var. Onu şimdi sileceğim. Ve şurası var. Şu kısım. Şöyle lekeye odaklayabilirsem. Evet. Bu şekilde. Bulaşık makinesi tableti, ihtiyacınız olan bir de diş fırçası. Sıcak suyla birlikte perdenizi temizleyebilirsiniz.